Arkadaşlar şimdi balık havuzunun yanındayız ve burada arkadaşım Belinay var.
Merhaba.
Öncelikle onu tanıtayım arkadaşlar. Burada yaşıyor, burada okulu var. Ve size merhaba dedi şimdi arkadaşlar ve balık şuraya doğru gidelim, balık havuzlarının oraya. Gel Belinay.
Nasıl gitmiş?
Belinay gel. Hadi. Evet arkadaşlar, köpüş.
Dikkat et de inekler var.
Evet arkadaşlar, burada inekler var. Tavuklar var.
Bak inek.
Aa bizim araba. Aa bizim araba. Bak 34 et. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz oraya doğru. Geldik arkadaşlar, burası. İlk önce burayı göstereyim size arkadaşlar. Balıkları görüyor musun? Görebiliyor musunuz? Bakın arkadaşlar, turuncu turuncu turuncu.
Buradaki balıklar çok güzel.
Evet arkadaşlar, ikinci yere geçelim.
Buranın balıkları bildiğin çok kocaman.
Bir arkadaşlar, ikinci yere geçelim.
Ya burası boş.
İkinci yer dediğim gibi burası boş arkadaşlar. Buranın balıklarını sömürmüşler. Buraya geçiyoruz.
Burada biraz var.
İkinci yerimiz. Burada da küçük balıklar var.
Yani.
Turuncu turuncu bayağı balık var. Üçe geçelim. Bir bakın iyice net görün. İncele bakın. Evet arkadaşlar, buraya geçelim.
Burada öbürlerinin biraz daha uzunu var.
Evet arkadaşlar, burada bak öbürlerin bayağı biraz uzunu var. Ve şurada minnacık bir balık ölmüş arkadaşlar. Sıçrarken oraya gitmiş. Yakınlaştırıp bakarsınız. Bak balık yakınlaştırıyor şu an. Kameraman.
Ondan sonra burada onun gibi küçük balıklar var.
Burada en küçükleri var arkadaşlar.
Mini minnak.
Çok küçükler. Evet arkadaşlar, bu ağda hiçbir şey yok.
Minnacık.
Bu ağa hiçbir şey gelmemiş arkadaşlar. Gelin şimdi de buraya geldik arkadaşlar.
Burada da ortancıları var.
1, 2, 3, 4, 5. galiba burası arkadaşlar. Yanlış saymadıysam. Burada da var balıklar.
Burada gösterdiğimiz ortancıların biraz büyüğü.
Evet arkadaşlar.
Bak, ya.
Son havuzumuza geçelim.
Onlar gibi.
Sonra burada da ortanca var. Ortanca balıklar. Arkadaşlar bakın.
Ortancının azıcık küçüğü var.
Böyle bu da. Şimdi size bitkileri göstereyim. Ve çıkalım.
Bak burada da var.
Burada da bitkiler var.
Bak burada da var.
Ha, arkadaşlar bu arada burada da balıklar var.
Buradakiler de azıcık büyük. Bak orada bir tane var. Bak kaçtı.
Evet arkadaşlar, şuralarda var. Son olarak bitkileri göstereyim ve videoyu kapatayım arkadaşlar.
Bir tane var.
Şurada bitkiler ekmişler. Çok güzel görünüyorlar buradan.
Ama hava biraz sisli.
Evet arkadaşlar. Burada hava çok sisli böyle birazcık aşağı bulutlar indi, su bırakıyorlar. Şu an ıslanıyoruz birazcık. O zaman gel arkadaşlar, çıkalım buradan.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet arkadaşlar. 5 tane balık havuzu gösterdim.
Bir tane.
Biri de boştu. Zaten onu sömürmüş insanlar.
Yani 5'te 1'di.
Bitirmişler. Biz de çok güzel bir alabalık yedik arkadaşlar. Onun tadı çok güzeldi. Yani buraya gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel. Balık havuzu diye geçiyor arkadaşlar.
Evet.
Buradan çıkalım. 5 tane havuz gösterdik arkadaşlar. Ve bitkilerle beraber 6 oluyor.
Ama bir tanesi.
Ama gelin arkadaşlar.
Ama buradaki boş. Buradaki boş. Baksana.
Evet arkadaşlar, burayı bomboş yapmışlar.
Herhalde buradakini yemişler.
Su da akmıyor. Kapatmışlar burayı.
Ama buradakinin balıkları çok güzel.
Evet arkadaşlar, çıktık. Şimdi arkadaşlar ilerideki havuza gidiyoruz. Orada da bir tane havuz var.
Orada da var.
Orada da balık var. Oraya gidiyoruz.
Orada da var. Hadi gel gidelim.
Evet arkadaşlar, buradan iniyoruz.
Bence burası çok güzel.
Bakın arkadaşlar, çardaklar var. Şu ilerideki açık çardakta bizim oturduğumuz çardak.
Çardaklar var. Bak şurada da var bir tane.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orada da bir tane var. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gelin. Arkadaşlar bunun içinde böcek falan var. Birçok garip bir şey, onu anlamadım.
Evet.
Bakın arkadaşlar, balıklar nasıl sıçrıyor.
Woohoo! <laughs>
Arkadaşlar kütüğün olduğu yere dikkatli bakarsanız onun etrafında balıklar dönüyor.
Hem balıkları şöyle bir şey var bak. Hepsi aynı yöne doğru gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Birbirinden ayrılmıyorlar.
Ve artık videomuzu bitirelim.
Biz eve gidelim artık.
Biz yavaş yavaş köyümüze gidiyoruz. Ve görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Bu part 3. 1, 2, 3, 3. Tamam. Bak, like atmayı unutmuyorsunuz. Şey yapmayı da unutmuyorsunuz. Yorum. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.
Ben koyuyorum. Bye.
Herkese merhaba arkadaşlar. Size Amerika'da cappuccino içiriyor olabilirler ama buranın en güzel şeyi kaçak çay. Evet arkadaşlar, herkese merhaba öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz Karadeniz bölgesinden yola çıktık arkadaşlar. Karadeniz'den yola çıktık ve şu an Erikli'nin oradayız. Erikli'nin denizine geldik ve buranın çok güzel bir kamp alanı var arkadaşlar. Ve sabahleyin çok güzel bir yağmur yağdı arkadaşlar. Ağaçlarımız var burada. Ağaçlar var arkadaşlar.
Ve etrafta insanlar var arkadaşlar. Çok çadır var. Ve arkadaşlar ve çok güzel bir yağmur yağdı sabahleyin arkadaşlar. Sabahleyin çadırdan çıkamasak da çok güzel bir yağmur yağdı. Çadırımız ıslak zaten. <clears throat> Sonra denize gideceğiz arkadaşlar. Hatta şimdi gideceğiz denize. Üstümüzü giyinip gideceğiz. Denizi de göstereceğim arkadaşlar. Hatta denizde akşamları veya akşamları hiç dalga olmuyor. Çok durgun bir deniz arkadaşlar ve çok güzel, çok kalabalık oluyor. O yüzden şimdi üstümüzü giyinip denize gideceğiz ve denizde videoyu tekrar başlatırız arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kamp alanından denize indik. Bu arada videonun başında abone olmayı unutmayın demeyi unuttum. Lütfen abone olun. Çok az abonemiz var. 32 abonemiz var. Şimdi kalkalım denize bir bakalım soğuk mu yoksa sıcak mı? Gelin arkadaşlar. Bakın şöyle. Hadi gelin.
Öyle söylüyor zaten.
Buraya havlularımızı seriyoruz. Denize bakmaya gidiyoruz. Terlikleri çıkarıyoruz. Çıkaralım. Evet, bu güzelmiş arkadaşlar. İlk girişte her deniz soğuk olur ama sonra her deniz alışır. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Kumlu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kadarcık dalgalar var. Ama biz bir kere Söke'ye gitmiştik. Oranın denizinde şu kadar dalgalar vardı arkadaşlar. Onun üstünde atlıyorduk böyle. Şimdi bir bakalım denize giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Dümdüz arkadaşlar. Dümdüz. Şimdi hazırlanacağız. Denize gireceğiz. Ve denize girdiğimizde tekrardan kaydı başlatırız ve derken çok güzel bir taş. Hadi tekrar biz hazırlanalım. Bay bay. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün 2,5 ay süren tatilimizin sonuna geldik. Öncelikle köpeğim size merhaba demek istiyor. Merhaba arkadaşlar. Like atmayı unutmayın diyor size. Ve arkadaşlar 2,5 ay tatilimizi anlatmaya geldim size bugün. Şunu şuraya koyayım. Evet, önce Söke'den başladık. Marmaris'e gittik. Ondan sonra Giresun'a gittik arkadaşlar. İznik. İznik'ten sonra Marmaris'ten sonra Kapadokya'ya geçtik arkadaşlar. Oradan Giresun köye geçtik arkadaşlarım. Ondan sonra oradan Giresun'dan bir hafta kaldıktan sonra köyde evimize döndük. Yani şu an video çektiğim yere geldik arkadaşlar.
Burada bir hafta kaldık. Yani geldiğimizden bir hafta geçti. Erikli'ye gittik arkadaşlar. 3 saat. Ve denize gittik arkadaşlar. Evet, orada 4-3 gün kaldık arkadaşlar ve denizi çok güzeldi. Denize girdik ama maalesef denize girdiğim için çok fazla durdum. Akşama kadar durduğum için başım ağrıyor, karnım ağrıyor arkadaşlar. Hastalandım. Ve İstanbul'a gelince de dudağımı şişirdim, patlattım arkadaşlar. Ama artık okullar açılıyor. Artık bundan sonra sizin karşınıza oyun videolarıyla geleceğim. Tatil gezmek videolarıyla gelmeyeceğim arkadaşlar. Belki önümüzdeki yaz gelirim. Ama şu anda oyun videolarına başlayacağız. En çok hangi oyunu sevdiğinizi çekmemi istediğiniz oyunları yorumlara yazın. Onlara bakarım. En çok yazılan oyunu oynarım arkadaşlar. Şu anda Roblox çekmeyi düşünüyorum ama yakında bilgisayarıma Brawl Stars indirdim. Artık Brawl Stars'ta çekeceğim sizlerle beraber. Yeni hesap yani eski tabletteki hesabımı girmedim arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum göremiyorum videoların altında. Bu yüzden çok şey oluyorum. Üzülüyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın lütfen. Abonemiz de çok az arkadaşlar. O yüzden abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.